Son dakika, Yeşilçam'ın sevilen oyuncusu Nuri Alço yoğun bakıma kaldırıldı. Sevenlerinden dua bekliyor. Son dakika, Nuri Alço yoğun bakıma alındı. Hastaneye kaldırıldı. Bayram tatili için memleketine ve eşinin yanına giden Nuri Alço az önce fenalaşınca eşi Burcu tarafından hastaneye kaldırıldı. Bayram tatili için kendi memleketi olan Eskişehir'e giden Nuri Alço dün gece evde fenalaşınca eşi Burcu Alço tarafından Acıbadem Eskişehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan ilk muayenede ünlü sanatçının bilincinin kapalı olduğu görülerek pıhtı atması teşhisi konuldu. Acil olarak yoğun bakıma kaldırılan ünlü sanatçının eşi Burcu Alço Magazin Kolik yayın yönetmenine açıklama yaptı. Ben yaklaşık bir haftadır buradayım. Nuri ise bayramımızı burada geçirmek üzere dün geldi. Gece birden fenalaşınca hemen hastaneye kaldırdık. Doktorlar ilk muayenede beyin kanaması teşhisi koydular. Nuri sürekli kan sulandırıcı hap alıyordu. Ama sanırım 2-3 gündür ihmal edip almamış. Kendisi şu an yoğun bakımda ve ben dahil yanına kimseyi almıyorlar. Lütfen sevenlerinden dualarını ihmal etmesinler ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.